Haftalardır konuştuğumuz vergi paketi de mecliste artık. elli üç maddelik yeni vergi düzenlemesi birçok değişiklik içeriyor. Yurt dışı çıkış harcı beş yüz liraya yükseltiliyor. Başkalarının post cihazı ve I B A N'ını kullananlara da cezalar artırılıyor ama bunlarla da sınırlı değil. Vergi paketiyle hayatımızda başka neler değişecek? Gelin birlikte bakalım.
Yurt dışına çıkış harcını da beş yüz lira olarak belirliyoruz. Her yılda yeniden değerleme oranıyla da artırılacaktır.
elli üç maddelik vergi paketi meclise sunuldu. Post ve İBAN üzerinden vergi kaçakçılığının da önüne geçmeyi hedefliyor düzenleme. Bazı işletmeler daha az vergi ödemek için müşterilerinden İ B A N'a transfer talep ediyor, başkalarının post cihazlarını kullanıyordu.
İ B A N'ı kullandırmanın cezası suç kapsamında hapis cezasına teşkil edecek. Ee, İ B A N kullanma ve buna, buna istinaden de fatura kesme cezası da toplamda K D V dahil toplam hizmet bedelinin yüzde onu şeklinde.
Serbest meslek kazancı elde eden vergi mükelleflerine de sıkı takip geliyor.
Örnek verelim, yirmi bin lira bir günde bir e, doktorun kazancı oldu. Bir günlük yirmi bin liraysa ayın çalışılan günleri yirmi günse dört yüz bin liralık bir hasılat beyan etmesi gerekiyor. Ama doktorun beyanı yüzde yirmiden daha azsa dört yüz bin liradan, yani burada üç yüz yirmi bin liradan daha azsa hemen kendinden bir izahat istenecek ve aradaki fark vergi istenecek.
Düzenlemenin ana ekseni vergi adaleti.
Yüksek kazanandan daha yüksek vergi, az kazanandan az vergi.
Kurumlar vergisinde de yeni düzenlemeye gidiliyor.
Yap işlet ve devret modeliyle kamu özel işbirliği projeleri kapsamında yüzde otuz oranında kurumlar vergisi alınması,
Yani artık bazı köprü ve otoyollardan daha fazla vergi geliri elde edilecek.
vergi aslını uzlaşma kapsamı dışına çıkarıyoruz.
Yani sadece cezalar için uzlaşma başvurusu yapılabilecek artık.
Bu düzenlemeyle beraber bir kat olan vergi cezaları bir buçuk kata yükseltildi. Üç kat olan vergi cezaları da dört buçuk kata yükseldi.